Herkese merhaba arkadaşlar. ÇPN Matematik'e hoş geldiniz. Sevgili arkadaşlar, bugün nostaljik tahtamda artı bir net köşemde yine harika AYT sorusu arkadaşlar. Bakın AYT'de gelecek. Bakın güzel harika sorulardan biri. Hemen başlıyorum. X 0 ile 90 derece arasında M ve N birden büyük pozitif tam sayılar. Burası çok önemli. Birden büyük pozitif tam sayılar olmak üzere M üzeri sekant x eşittir N üzeri kosekant x ve tanjant x 3,5 olduğuna göre M artı N toplamını alabileceği en küçük değer kaçtır? Burası çok önemli arkadaşlar. Bakın en küçük değeri soruyor ve arkadaşlar pozitif tam sayılar. Burası çok önemli. M ve N pozitif tam sayılar. Hemen çözüme başlıyorum. Arkadaşlar M, bakın M üzeri sekant x verilmiş. N üzeri kosekant x verilmiş. Siz böyle bir şey gördüğünüzde arkadaşlar, böyle bir şey gördüğünüzde hemen iki tarafın logaritmasını alın. Tabanı 10 olan arkadaşlar, tabanı 10 olsun. Hemen iki tarafın logaritmasını bir alın bakalım ne gelecek. Bakın trigo sorusu logaritma ile birleştirdim. Hemen sekant x buraya geldi arkadaşlar. Sekant x başa geldi. Sekant x çarpı logaritma 10 tabanında m eşittir. Kosekant x başa geldi. Kosekant x logaritma 10 tabanında n oldu. Arkadaşlar sekant x 1 bölü neydi? Sekant x 1 bölü cos x'ti. Biliyorsunuz cos x'ti. Burada da arkadaşlar kosekant x'te 1 bölü sin x'ti. Bunun altına attım. 1 bölü sin x olsun. Yani kosekant x'i bunun altına attım. Şu logaritmayı da bunun altına atalım. Eşittir. Logaritma 10 tabanında n bölü logaritma 10 tabanında m. Yani arkadaşlar soruda ilk başta iki tarafın logaritmasını aldım. Şimdi şuraya çok dikkat etmenizi istiyorum. Bunu ters çevirip çarptığımızda sin x yukarı çıkıyor. Yani sin x bölü cos x oluyor. Bakın sin x bölü cos x oluyor. Peki burada ne oluyor? Yukarı alırsam, bu logaritmayı yukarı alırsam tabanla üst yer değişiyordu. Logaritma 10 tabanında n çarpı logaritma 10 tabanında m oluyor. Şimdi onlara bay bay deyin. Arkadaşlar şuranın tanjant x olduğunu siz hemen gördünüz. Tanjant x eşittir logaritma m tabanında n oldu. Arkadaşlar tanjant x'i başlangıçta kaç vermişti? 3,5 yani 7 bölü 2. Hemen bunun yerine 7 bölü 2 yazalım. 7 bölü 2 eşittir logaritma m tabanında n. Arkadaşlar logaritmada kuralımız neydi? Buradaki sayıyı m'nin üzerine atınca logaritmadan kurtuluyorduk. O zaman n eşittir m üzeri 7 bölü 2. Şimdi burası çok önemli arkadaşlar. N ve m'nin birden büyük pozitif tam sayılar olduğunu biliyorum. O zaman m'ye 1 veremem. M'ye 2 verirsek arkadaşlar, m'ye 2 verirsek n eşittir 2 üzeri 7 bölü 2 oluyor. Yani n'nin tam sayı olmadığını görüyorsunuz. O zaman m 2 olamaz. O zaman m'ye kaç verelim arkadaşlar? 3 verirsek olmaz. M'ye mesela 4 verirsem, m'ye 4 verirsem en küçük n eşittir 4 üzeri 7 bölü 2 olur.
Arkadaşlar 4'ün de üslü sayılardan 2'nin karesi olduğunu biliyorsunuz. 7 bölü 2. Aa hocam bunlar gitti. Bakın buradan ne çıktı? 2 üzeri 7 128 çıktı. Yani biz m'ye 4 verdiğimizde n'nin de pozitif bir tam sayı olduğunu gördük. M artı n'nin en küçük değeri arkadaşlar 128'e 4'ü toplayın. 132 oldu. Gerçekten harika bir soru arkadaşlar. Bakın videomu önce durdurun, kendiniz uğraşın, yapamazsınız hemen çözüme ulaşın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Videolarımın hepsini eriteceğinize inanıyorum. Ben kaçar. Hoşça kalın.